Merhaba değerli okuyucularım, değerli takipçilerim. Şimdi sizinle biz engellilerle ilgili bu konuya değineceğim. Ben üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde ve sekiz on altı Mayıs Engelliler Haftası'nda hiçbir engelli etkinliğine katılma, katılmama kararı aldım. Neden? Nedenini söyleyeyim. Çünkü çünkü kendimi, kendimi kullanılmış bir obje gibi hissediyorum. Obje gibi hissediyorum. Biz üç Aralık veya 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 başka bir hafta veya bir günde yaşamıyoruz. Lütfen bizi ah, bizi insan gibi değerlendirin. Biz insanız çünkü obje değiliz. Biz, biz kullanacak metal da değiliz. Çünkü insanız biz. Evet. Engelliyiz. Bazı şeyler yapamıyoruz. Bazı şeyler yaşayamıyoruz. Ama biz de insanız. Değil mi? Lütfen biz bütün sene yaşıyoruz. Sizden iki kat daha zorluk çekiyoruz. İki, iki. Biz hayatı bir on sıfır yenik başlıyoruz ve ben bu, bunu artıya çeviren ender insanlardan biriyim. Hiç okula gitmeden üçüncü üniversite okuyorum ve yirmi altı kitabım var. Mucize adam diye kendimi nitelendiriyorum. Bunu, bunu, bunu yapmayı da bütün engelli arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. Engelli yazarlar <laughs> ya engelli ünlüleri daha doğrusu. üç Aralık'ta hiçbir etkinliğe katılmayın. Protesto ediyor. Kendi adıma öyle bir karar aldım.